Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni videomuzun adı e, P S iki görmüş olduğunuz gibi, şu anda görmüş olduğunuz gibi sizlere P S iki e, makine aldık biz. Bugün sizlere arkadaşlar, bugün sizlere yeni video karşınızdayız. Bugün sizlere e, P S iki aldık. Bugün sizlere yeni video karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, şu anda burada Drive üçün C D'si taktık. Şu anda bu televizyona Drive üçün C D'si oynatıyormuş. Şimdilik bugün sizlere arkadaşlar öncelikle bu Aydede Elektriğe yeni oyun konsolu açtık. Görmüş olduğunuz gibi C D'lerimiz burada bak. Şurada Drive'ın Drive'ın ait olanı, kitapçıların görmüş olduğunuz gibi ee, çok kitabı şu an görmüş olduğunuz gibi bu P S iki için Drive'ın üçün makine yapılmış bir C D'si var. Telefonla uçak modunu almam lazım. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uçak modunu aldım telefonunu. Rahatlattık. Video çekebiliriz. Anlatmaya çalışabiliriz. Arkadaşlar şu bu çok kitabı şuraya koyuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Çok kitap lazım olur. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Drive üçü buraya koyuyorum. Oyun konsolu için bir tane bir kırmızı bir kutu yaptık. Kutu taktık buraya. Crash'in oyusu var. Biri ar- araba yarışı var. Biri diyor Mardi P S iki Grand diyor, dört araba yarışı diyor. İlk önce Crash'i deneyelim. Normal çocuk oyunu deneyeceğiz. Crash bu. Önceki gün hep yeni bir tane P S iki makine aldık. Şu an görmüş olduğunuz gibi şunu Şu C D'yi çıkartıyoruz. Şu C D'yi buraya bırakıyoruz. Öncelikle şu Crash'in C D'sini çıkartıyorum. Makineyi kapatıp açmam lazım. Eğer olmuyorsa makineyi tekrardan açarız belki de. Şu an bu C D'yi buraya takıyorum. Bu C D'yi takıyorum. Takıyorum. Kapatıyorum. Birazdan belki de Allah kısmet ederse Driver'ın üçü çıkacak. Crash'in oyuna geçecektir. Birazdan sonra Driver üçü tanıtırız ama önce şu makineyi kapatmam lazım. Şunu kapatayım. Evet, hep yeni makine aldık. P S iki aldık yeni. P S üçü kaldırdık artık. P S üçü artık oynatmayacağız. Artık hep yenisini P S ikiye öğreteceğiz. Şu an Driver'ın üçünü çıkarttım şu anda. Şu an birazdan ölü oyuna giriyor. Evet, şu an Crash'in oyuna giriyor şu an görmüş olduğunuz gibi. Şu an Crash'in oyuna girdi. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Şu anda yazı bekliyor şu an. Bize yazı, şu yeşil yazımız bize kaçıracaktadır. Evet. Oyun başladı dışarıda görmüş olduğunuz gibi. Evet. T V Box'um var. Benim bir şey var. P S iki var.
A Universal Interactive Studios production. Developed by Traveller's Tales. Crash Bandicoot, The Wrath of Cortex.
Evet arkadaşlar. Buraya neye yazıyorduk? Heh. Arkadaşlar şimdi başlıyor şu an oyunumuz. Şimdi bu oyunu deniyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an oyunumuz başlayacaktır. C D'yi taktık. Makineye taktık şu an C D'yi. Şu an deneme yapıyoruz, resmediyoruz. Annem bir tane bu masa için aparat aldı. Masaya kadar ayarlayabiliyorsun. Alarm geldiğimiz zamanlarda o bağlantıları nasıl yapılır diye inşallah YouTube'dan, internetten sayılayacağım. İnternetten paylaşacağım. Görmüş olduğunuz gibi bağlantı nasıl yapılır diye onu göstereceğim şu anda.
Imbeciles! Fools! Nincompoops! Can't you idiots do anything right? According to this, your track record for spreading evil is pathetic! Uka Uka, it's not our fault. That wretched Bandicoot is to blame. I will not let anything stand in the way of evil. Especially not a brainless orange marsupial. Crash must be eliminated.
Arkadaşlar niye gitmiyor bu oyun ya? Gitmesi lazım. Çarpı atıyorum yani normalde. Gitmesi lazım normalde. Şimdi gitti. Önce bu oyunu bunu deneyeceğiz. Ondan sonra birazdan araba yarışı serisini deneyeceğiz.
Crash Bandicoot, my old nemesis.
Birazdan araba yarışı deneyeceğiz.
How the heck are you? Still gathering crystals? Old habits die hard, don't they? My days are being spent on something much more intriguing. Meet Crunch, my newest creation.
This is the creature who keeps sabotaging your master plan? Ha! You gotta be kidding. I'll exterminate this field rat in no time.
Now, Crunch, your time with Crash will come soon enough.
Evet arkadaşlar. Şunu okuyabiliyorum.
Isn't he brilliant? A testament to my true scientific genius.
Şu
A real Bandicoot warrior.
Arkadaşlar bu oyunun dışı tanıtımını yapmam lazım.
Unlike you, Crash. Oh well, we all make mistakes. Ta-ta for now.
Heh. Arkadaşlar şunlar genelde o oyun genelde çok oynandığın zaman o kapılar açılmaya başlıyormuş genelde. O, o elektrikler vardı. Şunu fazla yaklaşmamak lazım. Bak yak çarpıyor çünkü burası çok kapalı yer çünkü. Buraya bir tane ne yapıyoruz buraya ki? Buraya bir şey yapmam lazım. Evet bekliyoruz biraz. Bakalım neler olacak neler olmayacaktı.
Evet arkadaşlar. Şunlar gelerde. Evet şurasıymış. Burası gelerde. Şu beşe kadar geldiği zaman, şu burası geldiği zaman şunların hepsinin açılması lazımmış arkadaşlar. Bu, bu oyunları hepsini bitirmeniz lazım arkadaşlar. Bu oyun hemen bitirmeden yani öyle şeyler olmuyor yani. Arkadaşlar şu üçü deneyeyim biz ya. Evet üçü denedik.
What are you looking at, fuzzhead? I'm Rocco, the Earth.
Hmm. Okeyle diyoruz. Ondan sonra giriyor. Evet arkadaşlar şu bu oyunları deneyeceğiz. Ondan sonra birazdan Driver'ın üçün ilgilenle bir şeyler konuşacağız arkadaşlar. Driver'ın üçü. Bakalım o Driver'ın üçünün hile kodu var mı yok mu? Onunla da bakalım deneyelim. Mutlaka vardır. O da G T A bir Driver üç, orada G T A birde vardır o. Yani. Evet gidiyor şu an. Şurada üçleri bastığımızda kadar gidiyor. Evet arkadaşlar gidiyor. Birazdan sonra Driver üçü deneyeceğiz. Önce bu oyunları tanıtmanız lazım. Oyunlarımı tanıtmanız lazım. Çünkü o tanıtmadan önce bu Driver üçü yani onu sonra deneyeceğiz. Evet arkadaşlar. Önce gün önce araba yarışı deneyeceğiz. Şu üçü bitirmeniz lazım. Şu üçü bitirelim. Şu üçü bitirdikten sonra ondan sonra araba yarışı deneyeceğiz. Araba yarışı takacağız. Yani bütün oyunları takıp deneyeceğiz yani arkadaşlar. Yani hiç kusura bakmayın yani. Şuna asansöre bineyim, o altıları toplayayım. Toplasın şunları yani.
Aşağıya düşmesin ha, söyleyeyim bak. Aşağıya düşmeden halletmek istiyorum yani. Dikkat et, dikkat et. Crash dikkat et. He. Buradan düşmez ya. Burası kenarlarına etrafları çevrilmiş gelerdi. Crash gelerdi, düşmezse gelerdi. O şey yok. Evet arkadaşlar yavaş gidiyor. Altıları topluyor. Evet arkadaşlar hediye verdi biraz. Şu olduğunuz gibi. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu kapak açılsın. Şu üç. Şu üç bittiği zaman birazdan araba yarışına gideceğiz. Evet tamam. Şu Crash'ın C D'sini çıkartalım artık. Şimdi makineye tekrardan durdurmam lazım. Önceki gün Önceki gün makineye şu kapağı üst tarafı var. Üst tarafı taktık. Bize hediye verdi. Şimdi önceki gün araba yarışı deneyeceğiz. Şimdi bu C D'yi takmam lazım. Videoyu durdurmam lazım. Kendinize bakın. İyi çalışmalar diyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar. Şu C D'yi buraya takıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Tamam. Önce şu makineyi kapatıyoruz. Tekrardan açıyoruz. Araba yarışı deneyeceğiz. Başka araba yarışı denemeyeceğiz. Evet. Başlıyor ışığa görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar şu Dragon üçün hilesi bilmiyorum yani. Vallahi yoklu. Telefondan sözlemem lazım yani arkadaşlar. Telefondan sözlemeden olmaz yani.
Benim yani annemin telefonumdan, şu kendim telefonumdan benim resmimi çekmem lazım yani. Resmini çekmeden olmaz. Evet arkadaşlar. Okey diyoruz. Okey dedik. Bakalım o Driver üçte ölümsüzlük varlı. Ölümsüzlük hilesi varlı. Ölümsüzlük hilesi o P S üç G T A beş var da G T A beş. O orada kaldı bilmiyorum. O Driver, Driver üçte bilmiyorum yani. O Driver, Driver üçte bilmiyorum. O hilesi varlı yoklu. Yani. Okey diyorum. Buraya basıyorum. Okeyli de diyorum makineye. Makine okeyli. Makine okeyli söylüyor. O anlıyor. Ne kadar bir araba markaları var. Ne sebep? Peugeot'u tıklayalım. Peugeot'u severiz. Ne sebep bizim bisikletimizin de Peugeot'lu. Peugeot'lu olduğu için Peugeot severiz diye için Peugeot, Peugeot seçtik oyunda. Bakalım Peugeot'su arabası çıkacaktı. Benim bisikletim Peugeot markalı olduğu için Peugeot araba kullanacağım. Peugeot yarışı oynayacağım. Plano başka bir şeyler. Peugeot seçtik. Peugeot gerek yok. Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor. Evet. Evet arkadaşlar. Oo evet arkadaşlar. Kanalayı ben çok zor tutarım araba kullanırken. Evet arkadaşlar, te- televizyonun hemen en üstteki üstününkinde beş tane mavi boncuk nazar televizyonu değmesin diye nazar boncuk taktık. Televizyonun hemen tam üstündesinde beş tane mavi nazar boncuğu var. Bu televizyon boyandığı zaman o boncuklar böyle sökülecek sence belki yani. O televizyonlar çünkü çünkü boyanacak. Hatta günden sonra yani boyandıktan sonra mavi boncukları sökülmesi gerekiyormuş.
Evet. Tamam, araba yarışını denedik, tamam. Böyle araba yarışımız tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bugün bundan sonra bir sonraki videomuzda Drive üçü denebiliriz. Bahçeşehir Esenkent Aydede Elektrik yazın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar diyorum. Bay bay.